Zümrüt YKS denemesi AYT kimya sorularının çözümlerine hoş geldiniz arkadaşlar. İlk sorumuzla başlıyoruz. İlk sorumuza baktığımızda bize bir pil sistemi verilmiş. Bu pil sistemi ile ilgili galvanik hücreye aşağıdaki işlemlerden hangisi yapılırsa pil gerilimi artar diye sorulmuş. A şıkkıyla başlarsak sıcaklığı artırmak. Sıcaklık arkadaşlar pil gerilimini azaltıcı etki yapacaktır. Çünkü piller egzotermiktir. Pil sistemleri egzotermik, yani enerji üreten sistemler olduğu için sıcaklığı artırmak pil gerilimi daima azaltır. Hangi pil olursa olsun. Nikel metal elektrot ve çözeltisi yerine magnezyum metal elektrot ve aynı derişimli çözeltisini kullanmak. Arkadaşlar bize burada farklı maddelerin indirgenme potansiyelleri verilmiş. İyon halindeki maddelerimiz elektron alarak nötr yapıya dönüşmüş. Bunlar indirgenme potansiyelleridir. Bir de yükseltgenme potansiyellerine bakalım. Yükseltgenme potansiyelleri dediğimizde ters çeviriyoruz. Artı 0,25 olur. Eksi 0,34 olur. Ve hidrojen yine 0 olarak kalacak. Magnezyum da yükseltgenme potansiyeli olarak artı 2,37 olması gerekir. Öncelikle böyle bir pil sisteminde baktığımızda arkadaşlar anot hangisi, katot hangisi olacak elektrotlara bakarak buna karar vermeniz gerekiyor. Yükseltgenme potansiyeli büyük olan yükseltgenir. Nikel ve bakır elektrotlara baktığımızda nikelin yükseltgenme potansiyeli 0,25 artı 0,25, bakırın eksi 0,34. Yükseltgenme potansiyeline baktığımızda nikel elektrodun yükseltgenmesi gerekir. Burası yükseltgenecek. Nikel taraf anottur. Şimdi diğer tarafta katot. Şimdi arkadaşlar B şıkkına tekrar gelirsek. Nikel yerine biz magnezyum kullandığımızda nikele göre magnezyumun yükseltgenme potansiyeli daha büyük olduğuna göre pil potansiyelini bu artırır. Doğru cevabımız bu ama diğerlerine de bakalım. Birinci kaptan bir miktar su buharlaştırmak. Arkadaşlar birinci kaptan su buharlaştırırsanız anot kabı yükseltgenmenin olduğu taraf olduğu için çözeltiye atomlar geçecek. Çözelti ne kadar seyreltik olursa atomlar o kadar kolay geçer.
Derişimin artırılması, bir miktar su buharlaştırmak derişimi artırır. Anotta derişimin artması potansiyeli azaltır. Katoda su ilave ederseniz, ikinci kaba su ilave ettiğinizde buradaki iyonlar da indirgenecekti. İndirgenecek olan iyon derişimi azaldıkça potansiyel yine azalır. Bu da yanlıştır. Elektrot yüzeyini büyütmek bu değiştirmez arkadaşlar. Elektrot yüzeyinin potansiyel üzerinde hiçbir etkisi yoktur. Cevabımız B olması gerekir. Devam edelim. X katısı ısı alarak suda çözünüyormuş. Endotermik olarak çözünüyor. Doymamış çözeltiyi doygun hale getirmek için çözeltiyi soğutmak. Arkadaşlar biz çözeltiyi soğuttukça ısı alarak daha çok çözünüyorsa şöyle grafikte şöyle bir şey olması gerekir. Sıcaklık arttıkça çözünürlük artıyor. Doymamış çözeltiyi sıcaklığını düşürürseniz arkadaşlar bu değerimiz çözünürlük değerine karşılık gelir. Çözeltiyi soğutmak çözünürlüğü azaltır ve doygun hale getirir. Aynı sıcaklıkta X katısı ilave edip çözmek, doymamış çözeltiye çözünenden ilave ederseniz yine doygun hale getirebilirsiniz. Ve üçüncü olarak aynı sıcaklıkta dibinde katısı olmayan, burası önemli arkadaşlar, dipte katısı yoksa doymamış çözelti ile dibinde katısı olmayan doymuş çözeltiyi karıştırdığınızda yine doygunluk seviyesine yetmeyecektir. Dipte katı olsaydı bu katı birinci kısmı doymamış çözeltiyi doygun hale getirebilirdi. Ama ikinci çözelti zaten çözebileceği kadar çözmüş. Birincisi için fazladan katı bulundurmuyor. Bu olmaz. Cevabımız 1 ve 2'dir. Devam ediyoruz. Şekildeki numaralandırılmış kaplara sabit sıcaklıkta üzerindeki kaplarda bulunan sulu çözeltiler ekleniyor. Buna göre hangi kaplarda oluşan karışımın 25 derecede pH değeri 7'den büyük olur. Yani bazik olur. Öncelikle bir hesaplama olarak bakmadan arkadaşlar öncelikle sodyum klorür, yemek tuzu nötrdür. Nötr bir çözelti üzerine baz eklersek arkadaşlar, baz eklediğimiz takdirde ortam bazik olacaktır. Bu doğru olur. Tuz üzerine, nötr tuz üzerine baz eklediğimizde ortam bazik olur. İkinciye baktığımızda bir asit baz tepkimesi arkadaşlar. Asit baz tepkimesinde eğer bazdan artarsa ortam bazik olur, asitten artarsa ortam asidik olur. İkincisi için reaksiyon yazmamız gerekiyor.
Şöyle yapalım. Reaksiyonu diğer tarafta yazalım. Sodyum hidroksit artı hidroklorik asit reaksiyona girdiğinde yemek tuzu, sodyum klorür artı su oluşacak. Denk bir tepkime. Tüm atomların sayısı eşit. Katsayılarımız eşit. 0,2 molar ve 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 litre. 5 mililitre 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 litre yapıyor. Buradan mol sayısını bulursanız mol sayısı için M çarpı V yapılıyor. Bu da 0,2 ile 5'i çarptığınızda 1 yapar. 10 üzeri eksi 3 mol. Asidin değerlerine bakalım. Asit de şuraya yazacaktık. Yanlış oldu. 0,01 molar 10 mililitre olduğu için bu da 10 üzeri eksi 2 litre. İkisini çarptığımızda arkadaşlar 10 üzeri eksi 2, 10 üzeri eksi 2, 10 üzeri eksi 4 molde asit var. Baktığımızda baz daha fazla, baz daha fazla olduğuna göre bazdan artacaktır. Bu yine ortamı bazik yapar. Üçüncüsüne bakıyorum. Potasyum hidroksit artı nitrik asit. Reaksiyona girdiğinde potasyum nitrat tuzu güherçile artı su oluşacak. Yine denk bir tepkimedir. Baktığınızda atomların sayısı eşittir. Molar derişim 0,05 molar 40 mililitre yani 4 çarpı 10 üzeri eksi 2 litre. Çarptık ikisini. 5 çarpı 10 üzeri eksi 2 ile 4 çarpı 10 üzeri eksi 2. Bu da 20 çarpı 10 üzeri eksi 4 mol yaptı. Aside bakıyorum. 0,2 molar 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 litre. İkisini çarptığımızda 4 çarpı 10 üzeri eksi 3 mol. Asidin mol sayısı daha fazla, demek ki asitten artacak. Bu ortamın asidik olması demektir. Olmadığı ortam bazik olan 1 ve 2'dir. Devam ediyoruz.
Bir iyonun orbitallerde elektron dağılımı verilmiş. Elektron dağılımına baktığımızda toplam elektron sayısı arkadaşlar 2, 4, 10, 12, 18, 19. 19 elektronu varsa atom numarası da 21'dir. 21'e göre arkadaşlar nötr haline göre elektron dağılımını yazıp periyodik tablodaki yerini öyle buluyoruz. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6 toplam 18 oldu. 4s2, 3d1 şeklinde nötr halinde elektron dağılımı bitiyor. En büyük katsayı 4 olduğu için 4. periyot. Sonu D ile bittiği için B grubu. Değerlik elektron sayısı da 3 olduğu için 3B grubu olması gerekiyor. Cevap Edirne. Devam ediyoruz. Bir denge tepkimesi verilmiş. Miktarlardaki değişime baktığımızda dengeye ulaştığında miktarlar sabit kalıyor. 15. dakikada şu değerlerle artık miktarlar sabit kalmış. Demek ki burada dengeye ulaşılmış. Denge durumu bu arkadaşlar. Denge sabiti soruluyor. Denge sabitini bulurken ürünlerin derişimi SO2'nin O2'nin derişimi çarpı SO2'nin derişiminin karesi bölü SO3 derişiminin karesi yazıyoruz. Katsayıları kuvvet olarak yazdık. Her bir maddenin derişimini yazarsak oksijen denge anında 0,8 çarpı SO2 1,6, 1,6'nın karesi bölü 0,4'ün karesi. Şöyle de yapabiliriz daha kolay olması için. 0,8 çarpı parantez karesini alırsak 1,6 bölü 0,4'ü ikisi de kare olduğu için parantez karesini aldık. Burası 4 yaptı. 4'ün karesi 16, 0,8 çarpı 16, bu da 12,8 yapar arkadaşlar. 8 ile çarparsanız 128, 12,8'dir. Geçiyoruz. 20. soruya geldik. Dibinde katısı ile dengede bulunan kurşun 2 klorür sulu çözeltisine ayrı ayrı şu işlemler yapılıyor. 3 tane işlem verilmiş. Çözünürlük ve klor iyon derişimine etkileri verilmiş. Hangileri doğrudur?
Kurşun 2 klorür çözeltisine potasyum klorür eklediğimizde ortak iyon eklemiş oluyoruz. Ortak iyon eklendiğinde arkadaşlar ortak iyonların miktarı azaldıkça çözünürlük azalır. Ortak iyon çözünürlüğü azaltırken ortak iyonun kendisi artacaktır. Doğru. Kabın dibindeki katının bir miktarını çözecek kadar su eklemek. Su eklediğimizde dipteki katının tamamını çözmeden bir miktar su eklediğimizde ne çözünürlüğü değiştirmiş oluruz ne klor iyon derişimi. İkisi de arkadaşlar bunların değişmez. Çözücü eklemekle biz çözünürlüğü değiştiremeyiz. Çözünürlüğe çözücünün miktarının bir etkisi yoktur. Çözeltiyi karıştırmak çözünürlüğü de etkilemez. Çözünmüş olan klor iyonlarının miktarını da etkilemez. Bu da doğru verilmiş. Doğrular 1 ve 3. İyonlaşma enerjisi değerleri verilmiş bize 4 element için. İyonlaşma enerjilerinin kaçtan itibaren bittiğini görürsek buna göre atom numaralarını söyleyebiliriz. X atom numarası 2'dir. 2 tane iyonlaşma enerjisi var. Z'nin de atom numarasının 3 olduğunu söyleyebiliriz. 3 tane iyonlaşma enerjisi var. X arkadaşlar helyumdur. Atom numarası 2 olan helyum bir soy gazdır. Buna göre önce şıklara bakalım. X ve T'nin değerlik elektron sayısı aynıdır. İyonlaşma enerjisindeki sıçramaya göre 3,5 ve üzerinde bir sıçrama varsa ki Y 1757'den 14.000'lere 2'den sonra sıçramış. Demek ki Y 2A grubunda, 2A grubunda ise değerlik elektron sayısı aynıdır. T'ye bakıyoruz. 1450'den 7000'lere yaklaşık 5 katlara çıkmış. Bu da yine 2A grubunda bir elementtir. 2A'da olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. X ve T'nin değerlik elektron sayısı aynı. Helyum 2 değerlik elektronuna sahip. T de 2A grubunda olduğuna göre değerlik elektron sayıları aynı. Y'nin atom çapı T'ninkinden küçüktür. Y ve T ikisi de aynı grupta. Çapla iyonlaşma enerjisi ters orantılı. Y'nin iyonlaşma enerjisine baktığımızda arkadaşlar T'nin iyonlaşma enerjisinden daha büyük. Demek ki Y'nin çapı daha küçüktür. Bu bilgimiz de doğru. X P bloğu elementidir. X helyumdur. P bloğu kısmında yer almasına rağmen elektron dağılımı 1s2 şeklinde olduğu için S bloğu elementi kabul edilir arkadaşlar. Yanlış olan budur. Çekirdek yükleri dediği proton sayılarıdır. Proton sayısı olarak baktığımızda arkadaşlar Y ve T Aynı grupta her ikisi de 2A grubunda. 2A grubunda Y'nin çapı daha küçük olduğuna göre, iyonlaşma enerjisi yüksek olduğuna göre Y yukarıda, T de daha aşağıda. Yani atom numarası olarak Y'nin atom numarası T'den küçüktür. Diğerlerinin zaten atom numaraları yani proton sayıları birinin 2, diğerinin de 3'tü. X'in 2, Z'nin de 3 olduğunu söylemiştik. Bu da doğru. T'nin metalik aktifliği Y'nin metalik aktifliğinden büyüktür. Metal aktifliği aşağıya doğru artıyordu. Bu da doğrudur. Bir periyodik tablo sorusu. Bir tepkime verilmiş entalpi sorusu arkadaşlar. Azot dioksit gazının doğru olan sorulmuş. Azot dioksit gazının standart oluşum entalpisi. Oluşum entalpisi olabilmesi için girenler tarafının tamamı element olması gerekirdi. Azot monoksit bileşiktir girenler kısmında. Girenler kısmında element dışında başka bir şey bulunduğunda biz reaksiyon entalpisini oluşum entalpisi olarak adlandıramayız. 3 gram azot monoksit. Azot monoksidin mol kütlesi 30 olduğuna göre mol sayısını bulursanız arkadaşlar 3 bölü 30'dan kütle bölü mol kütlesinden 0,1 mol harcandığında 5,7 kilojül ısı açığa çıkar. 1 mole karşılık katsayısı 1, 1 mole karşılık 57 kilojül enerji açığa çıkıyorsa 0,1 olduğunda onda 1'i, burası da 5,7 olacaktır. Yani bu doğru bir ifadedir. Ürünlerin toplam entalpisi girenlerin toplam entalpisinden büyüktür. Egzotermik tepkimelerde girenler daha egzotermik bir tepkimedir bu. Isı açığa çıkarmış. Egzotermik tepkimelerde girenlerin entalpisi daha yüksek, ürünlerin entalpisi daha düşüktür. O nedenle aradaki fark kadar enerji dışarıya verilir arkadaşlar. Ürünlerinki daha büyük diyor. Bu da yanlıştır. Ürünlerinki daha küçük olması gerekir. Cevabımız yalnız 2. 23'e geldik. Kütlece %30'luk 300 gram çözelti. 300'ün %30'unu bulursanız 300 çarpı 30 bölü 100 çözülmüş madde miktarlarını, mollerini istiyor. Çarptığımızda buradan arkadaşlar 90 gram. Mol sayısını bulurken kütleyi 90'ı mol kütlesine 180'e bölüyoruz. 180'e böldüğümüzde bu 0,5 çıkıyor. Birincisi 0,5.
İkincisi molalite olarak verilmiş. Molalite arkadaşlar, molal derişim çözünen maddenin molü bölü çözücü kütlesi ile bulunuyor. Çözücünün kütlesi kilogram olarak kütlesi olması gerekiyor. Molalite 2, çözünen maddeyi bulacağız. Çözücümüz 0,4 kilogram. Buradan da mol sayısı 0,4 çarpı 2'den 0,8 mol. 0,8, 0,5 ve üçüncüsüne bakalım. Mol sayısı molar derişim çarpı hacimdir. Molarite 0,2, hacmi de litre olarak 0,5 litre olarak aldık. 0,2 çarpı 0,1'den 0,2'den 0,1 mol. Mol sayılarına baktığımızda 2, yani Y, X, Z olması gerekiyor. Y, X, Z cevabımız C şıkkında verilmiş. Geldik bir hız sorusu arkadaşlar. Deneysel sonuçlar verilmiş. Deneysel sonuçlara göre hız bağıntısını yazabiliriz. Burada flor sabitken diğer maddemiz 4 katına çıkarken hızda baktığımızda arkadaşlar 4 katına çıkmış. Öyleyse bu maddemiz birinci dereceden etkilidir. Derecesi 1 olacak. Diğer taraftan klordioksit sabitken flor 2 katına çıkmış. 2 katına çıkarken bu da 2 katına çıkmış. Demek ki bu da birinci dereceden etkiliymiş. Hız ifadesi arkadaşlar ikisi de birinci derece, kuvvetleri 1. Doğru. Mertebe dediği derecedir. Üstlerin toplamı 1 artı 1'den 2'dir. Doğru. Tepkimenin hız sabiti. Hız sabitini arkadaşlar şöyle buluyoruz. Bir deney sonucunu yerine yazmamız lazım. Hız eşittir K çarpı flor derişimi çarpı klor dioksit derişimi. Birinci deney verilerini yerine koyarsak hız 0,4 çarpı 10 üzeri eksi 3 eşittir K çarpı flor derişimi 0,2 çarpı klor dioksit 0,01. Burası da 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 yapar. 10 üzeri eksi 3'ler gitti. 2'yi de karşıya atarsanız 0,4 bölü 0,4 bölü 2'den arkadaşlar 0,2 olması gerekir. Hız sabitini 0,5 olarak vermiş. Yanlış olan budur. Flor ve klordioksit gazları arasında gerçekleşen tepkime ara basamaklardan oluşan mekanizmalı bir tepkimedir. Hız bağıntısında kuvvetlerle net tepkimedeki katsayılara baktığımızda uyumsuz görüyorsunuz. Burada klordioksidin katsayısı 2. Öyleyse mekanizmalı, yani birkaç adımda gerçekleşen bir tepkime doğrudur. Molekülerite net tepkimedeki katsayıların toplamıdır. Florun katsayısı 1, klordioksidin katsayısı da 2 idi. Toplamı 3. Molekülerite doğru olarak verilmiş. Geldik. Temel hal elektron dağılımı N4L0. L0 dediğimizde S orbitallerine karşılık geliyor. 4S orbitali ile sonlanan nötr X elementinin yarı dolu orbitali bulunmamaktadır. Yani 4S tam doluymuş. 4S'e kadar elektron dağılımını yazdığımızda 1s2, 2s2, 2p6 devam ediyoruz. 3s2, 3p6, 4s2. Dördüncü periyot, periyodik tablodaki yerini bulursak, dördüncü periyot S ile bittiği için değerlik elektron sayısı da 2, 2A grubunda. Dördüncü periyot 2A'da ise 2A'da olan bir element bileşiklerinde artı 2 değerli kalacak. X artı 2, fosfatın yükü de eksi 3'tür. Çaprazlama yapıldığında 3 X'in altına 2 de fosfatın altına geldiğinde oluşacak bileşiğin formülü C şıkkında doğru olarak verilmiş. Bir organik kimya sorusu. Arkadaşlar, organik bileşik dediğimizde arkadaşlar karbon ve hidrojen bulunan temel elementlerimiz karbon ve hidrojen olan bileşiklere genel olarak biz organik derken yapısında karbonat bulunan bileşikleri inorganik kabul ediyoruz. Bunlar inorganik veya anorganik olarak kabul ediliyor. Diğerleri ise birincisi organik kimyada göreceksiniz formaldehittir. İkincisi aldehitler bir derece daha yükseltgendiğinde karboksilik asit oluşur. Bu da formik asittir. 1 ve 2 ikisi de organik, üçüncüsü ise anorganiktir.
Cevap D şıkkında verilmiş. Ve son sorumuza geldik. Şekildeki hareketli, sürtünmesiz ideal pistonlu kap içinde 28 gram azot gazı vardır. Mol sayısına bakarsak azotun kütlesi 28, mol kütlesi de 28, 1 mol. İçeride 1 mol azot gazı var. 9 mol gaz eklendiğinde toplam 10 mol olacak. V1 bölü V2 eşittir N1 bölü N2 derseniz molle hacim doğru orantılı. Birinci durumdaki hacme V dediğimizde V2'yi bilmiyoruz. Eşittir. Birinci durumda mol 1'di, ikinci durumda 10. Demek ki V2 buradan 10V olur. Doğrudur. Azot gazının birim hacimdeki molekül sayısı azalır. Azot gazının miktarı azalmıyor ancak hacim artıyor. Dolayısıyla birim hacme düşen azotların miktarı, molekül sayısı azalır. Doğrudur. Toplam gaz basıncı artar. Pistonlu kaplarda içerideki basınç ve dışarıdaki basınç birbirine arkadaşlar daima eşit kalır. Toplam basınç değişmez. Bu yanlıştır. Doğrumuz 1 ve 2'dir. Çözümlerimiz bu kadardı arkadaşlar. Bir başka deneme çözümlerinde görüşmek üzere. İyi günler.